Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber oyuna gelen araba modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani oyuna güncelleme olarak gelmedi. Şöyle geldi yani, bir sitenin modu olarak geldi arkadaşlar. Bu siteden indirdiğinizde bu modu indirebiliyorsunuz. Mod şeklinde yani. Biz direkt ilk arabamızı incelemeye başlayalım fazla uzatmadan. Bu arabamızda bir merdiven var. Oyuna gelebilecek bir şey yani. Oyunda yok diye biliyorum. Olmaması lazım. Şöyle yani güzel bir araba. Eski tarz falan. İdare ediyor arkadaşlar yani. Ha, beğendim. İkinci arabamıza geçelim. Bu bir polis arabası arkadaşlar. Böyle yabancı tarzı bir araba, zaten sitede yabancı, üstündeki yazılar falan da yabancı arkadaşlar. Yani ben beğendim de denenebilir ama yani böyle kendimizin yaptığı oyunun kendi polis arabaları bile daha güzel arkadaşlar bana göre. Ama tabi ayrı bir şeyi var, havası var yani o anlamda da. İdare ediyor yani. Ve bana göre en tatlı araba, böyle en tatlı tatlı duran araba bu arkadaşlar. Bir ticaret arabası, böyle arkasında kasa falan bir şeyler koymalık bir araba. Böyle şeyler de yapılabilir. Arkasına böyle ne bileyim bir şeylerin çizimi falan, böyle kasa şeklinde bir çizim yapılabilir arkadaşlar. Bence güzel olabilir. Şimdi de yani sitemize geçelim arkadaşlar. Size hangi site olduğunu göstereyim. Hangi siteden indirdiğimi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Google'a web tekno haber yazıyoruz ve ilk çıkan siteye zaten tıklıyoruz arkadaşlar. Site güvenilirdir, sıkıntı etmeyin. Burada Car Parking Multiplayer yazıyor zaten. Tıklıyoruz. Download, tekrar böyle bir şey çıkıyor, tekrar falan. Daha ben indirmeyeceğim zaten, indirdim arkadaşlar. Bakalım bu doğru mu diye indirdim yani, o yüzden. Yoksa gösterirdim size direkt buradan. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki yani bu hesap gitmeyecek mi, yani biz bunları nasıl şey yapacağız? Hileli bir girme sorunu falan var. Yani çözmek istiyorsanız benim videomu da izleyebilirsiniz. Kanalda mevcut bu video. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Direkt ben bunu kaydedin arkadaşlar. Hesabınız vardır diye düşünüyorum. Yoksa bile bir hesap açın, buradan kaydedin arkadaşlar. Save Progress diyerek kaydedin arkadaşlar. Ve zaten bu arabalar da oyunumuza gelmiş olacak arkadaşlar. Ben getireceğim bunu oyunuma. Bunları detaylı olarak inceleyeceğiz. Motor falan takacağız. Modifiye edeceğiz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.